Telefonumu yeni almıştım. Telefon tuvalete düştü. Hemen bir telefoncuya götürdüm. Dedi ki telefon nereye düştü dedi. Hani tuvalete düştüyse alamayacağım dedi. Ben dedim ki yok abi işte suyun içine düştü dedim. Telefonu şuradaki suyunu çekti ağzıyla.
Beyefendi Mehmet Bey date'iyle ilk buluşmasını buraya getirmiş. Bizim güldüreceğimiz onun götüreceği bir format hayal etmiş.
Çünkü neden? Biraz daha rahatız biz. Mesela ben Amsterdam'a giderim ama benim gerçekten bir şey yapmayacağımı bilir.
Ben özel bir şirkette Customer Success Manager olarak çalışıyorum.
İngilizce bilmeyenler çıksın dışarı. Sana
Eşim orada yaşamak istemedi.
Eşin İngiltere'de yaşamak istemedi. Nerede yaşamak istedi eşin? Hangi semtte oturuyorsun?
Bağcılar'dayız.
Ne kadar çıktınız kızla?
İşte 3-4 gün falan sürüyor ya.
Daha kısa ilişkin oldu mu bundan hiç?
En uzundu bu işte, 3-4 gün sürdü.
En uzun ilişkin.
Aha.
En kısa ilişkin ne kadar sürdü?
Bir saat.
Peki neden başladı Umut Hanım? Neyi oluyorsunuz?
Annesi.
Ne? Babasının zengin olduğunu tahmin ettim de bu kadar zengin olduğunu. Tam bir aşk evliliği olmuş.
Ayrıyız.
Tamam olsun. Misyon tamamlandıysa ne gerek. Hoş geldin Şeyma Subaşı, hoş geldin.
1 milyon dolar çok büyük para yani. Mesela bir sorunla karşılaşıyorum ya. Hep şöyle diyorum ya. Keşke 10 bin liram olsaydı.